Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Manisa Akhisar'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımda Hasan Bey var. Bu bölgede mühendislik alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de firmalarını ziyaret ettik. Mühendislik alanında ne gibi çalışmalar yapıyoruz? Kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkür ediyorum Hasan Bey. Öncesinde işlemlerden bahsetmeden evvel biraz sizleri tanıyalım. Ne kadar zamandır bu sektördesiniz?
Uzun zamandan beri bu sektörün içerisindeyim. 13 yaşında başladım elektrik sektörüne. Meslek lisesi mezunuyum. Daha sonradan elektrik mühendisliğini bitirdim.
Hı hı. Çok güzel.
Fabrikalarda bakım mühendisi olarak çalıştım. Şimdi de kendi firmamı açıp bir şeyler yapmaya çalıştım bu alanda.
Aslında daha öncesinde zaten küçüklükten beri bu meslekle haşır neşirsiniz. Daha öncesinde bir nevi okullarını okuyup fabrikalarda mühendis olarak çalışıp şimdi kendi iş yerinizi açtınız. Kendi işinizin başındasınız. Burayı açalı ne kadar oldu?
Yaklaşık olarak 2 aylık bir süre içerisindedir bu.
Hı hı. Çok yeni bir süreç.
Evet, yeni yeni başladım.
Evet.
Plan proje, otomasyon alanlarında fabrikaların bakım, panoların bakımlarıyla ilgileniyorum.
Hı hı. Peki şimdi hani oraya bir parantez açalım hemen. Şimdi bize A'dan Z'ye bir hizmet yelpazenizi anlatır mısınız? KÜLTE Mühendislik neler yapıyor?
KÜLTE mühendislik plan proje, inşaatların plan projelerini çiziyor. Trafoların yüksek gerilim işletme sorumluluğunu alıyor.
Hı hı.
Ondan sonra fabrikalardaki bakımları üstleniyor. Bakım panolardaki, motorlardaki bakımları üstleniyor.
Hı hı. Aslında genel anlamıyla işiniz böyle biraz daha elektriğe mi yaklaşık?
Evet, elektrik ve mühendislik alanında PLC, otomasyon işleri, yazılım, elektrik yazılım işlerinde böyle geniş bir yelpazede hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, aslında öyle. Evet, aslında oldukça geniş bir yelpaze var ve işiniz de oldukça aslında böyle iş güvenliği <laughs> gerektiren aslında tehlikeli bir iş de diyebilirim.
Evet,
Özellikle elektrik denilince zaten.
evet.
Peki şu anda sizler işin başındasınız ama ekstra olarak var mı ekip arkadaşlarınız sahada çalıştığınız?
Ekstra olarak ekip arkadaşlarım yok. Yani genelde fabrikalarda tek başıma gidip
Hı hı. Birebir siz ilgileniyorsunuz.
birebir ben ilgileniyorum. Ekip arkadaşı gerektiği zaman bazı arkadaşlarım var, onları çağırıyorum. O şekilde.
Peki şu anda kısa süre oldu açılalım. Şu anki bölgedeki hani müşterilerinizin memnuniyetleri, size geri dönütleri nasıl?
Şu anlık iyi. Çünkü birkaç yerde şu an bazı Turgutlu taraflarında bir fabrikanın bakımını üstlendik. İşte orada çalışmamız var.
Çok güzel.
Hatta yarın oraya gene gideceğiz. İşte 3-4 gün çalıştık, arızaları tespit ettik. Şimdi onları devreye alacağız.
Peki Manisa'nın tüm ilçelerine hizmet verebiliyor musunuz?
Manisa'nın tüm ilçelerine hizmet verebiliyoruz.
Peki Manisa dışında yakın illere henüz açıldık mı?
Şu anlık herhangi bir şekilde uzak illere gitmedim.
Peki talep geldiği doğrultuda gider misiniz?
Tabii. Tabii ki talep geldiği doğrultuda Türkiye'nin her yanına hizmet vereceğiz.
Evet. Şu an zaten biz halihazırda Manisa'nın tüm ilçelerine hizmet veriyoruz. Hatta Turgutlu'da da bir çalışmamız şu anda mevcut ama talep geldiği doğrultuda da tabii ki de çevre illerden de projeler alıp onların bakımlarını, arızalarını yapabiliyoruz. En azından işlemlerini, fabrika işlemlerini burada sizler için Hasan Bey gerçekleştirebiliyor. Kullanmış olduğunuz sosyal medyanın hesabını da izleyenlerimiz için söyleyelim. Onlar da firmayı çok daha detaylı incelesinler, baksınlar.
Instagram'da Külte Hasan olarak Instagram hesabımdan bana ulaşabilirler.
Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkür ediyorum. Var mıdır bitirmeden önce eklemek istediğiniz birkaç notunuz?
Teşekkür ederim geldiğiniz için. Bizleri tercih eden herkesi bekliyoruz firmamıza.
Çok teşekkür ediyorum. Biz röportajımızın sonuna geldik Hasan Bey ile birlikte. Sizler de firmamızı sosyal mecralardan çok daha detaylı inceleyebilirsiniz. Fabrikalarınız için iletişime geçebilirsiniz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Manisa'da devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.